Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an ne okuyorum? Aldıklarım ve okuduklarım adlı videoma hoş geldiniz. Hemen videoya geçelim. Hiç uzatmayalım. Hemen aldıklarımı göstereceğim. Sonra da okuduklarımı ve videoyu kapatacağım. İlk önce ne okuyorum şu an? Ne okuyorum bakalım. Can Çağdaş'tan yeni çıkan, hatta taptaze çıkan bir roman. Intermezzo. Sallyrooney nereden tanıyoruz? Normal insanlardan çok beğenilmişti biliyorsunuz. Bu kitabı ondan daha çok beğenmişler. Yorumlarını okudum ve hemen başladım. Size bunun yorumunu bir sonraki videomda bahsedebilirim. Çünkü şu an ben de içeriğiyle ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Hemen aldıklarıma geçeyim. Birincisi Çatlak. İkincisi 6.27 Treni. Ben Aynur Kültür Sanat, Aynur Kulak Kültür Sanat'tan onun okuduğu kitaplar arasındaki tavsiyesine güvenerek aldım. Onu çok seviyorum ve bunu da en kısa zamanda, hatta <laughs> bir sonraki videoda anlatabilirim. Çünkü şu an aldıklarımın hepsini hemen okumak istiyorum. Nasıl becereceğim onu bilmiyorum. Hani şu kitapta şimdi hemen başlanmaz mı yani? Holly. Bu Holly karakterini Stephen King'in önceki romanlarında da okumuştuk. Aşırı merak ediyorum. Yine Stephen King ne yazsa okunur yazarlarından. Göstermeme gerek yok yani. Evet, bir de Hayat İmkansız. Matt Haig, onu nereden tanıyoruz? Gece Yarısı Kütüphanesi'nden. Bu kitabı da kapağıyla benim çok ilgimi çeken bir hikaye olduğu için hemen bunu da aldım. Ona da hemen başlayacağım. Sevgili Melikşah'ın videolarında çok gördüğüm Kötü Kızlar. Onu da çok övmüştü. Çok merak ediyorum şu an kendisini. Bir sonraki aldığım kitap Kuzey Ormanları, Danielle Mason'ın. Onu da çok merak ediyorum. Hepsini çok merak ediyorum. Kafka kitaptan Sempatizan. Bir sonraki kitabım şöyle kaldırmakta zorlandım. 2666. Bakar mısınız yani? 1200 sayfa. Bunu da umarım bir sene <laughs> içerisinde okursam. Ay çok güzel. Ama hemen buna da başlamak istiyorum. Zaten buna hemen başlayacağım. Yanında diğer kitapları okumaya devam edeceğim. Yoksa bu bitecek bir roman değil. Tabii ki benim aylardır beklediğim üçlemenin üçüncü kitabı. Hizmetçi İzliyor. Bu Hizmetçi serisinin üçüncü kitabı. Oh. Bunu hemen okumak istiyorum yani. Hemen. Bir an önce.
Aynı anda 80 kitap falan herhalde okuyacağım bu ay. Bu da diğer kitabıydı. Bu da harikaydı. Ama üçlemenin dışında bir kitap biliyorsunuz bu da. Ve benim çıtır romanım, her videomda gösterdiğim, daha dün gibi okuduğumu hatırlıyorum ama aylar geçti üzerinden. Ve Son Şans da geldi. Son Şans da dördüncü kardeşin <laughs> aşk hayatı. Şimdi onu da çok merak ediyoruz. Dolayısıyla serimiz tamamlanacak. Bir tane de novella olduğu söyleniyor ama onunla ilgili şu an bir gerçek bir bilgim yok. Evet, aldıklarım bu kadardı. Şimdi bu hafta okuduklarıma geçelim. Bu ay daha doğrusu okuduklarıma geçelim. Güzellerine, diğer çok okudum ama diğerlerini bahsetmek istemiyorum. Çünkü içlerinden seçtiklerimi size göstereceğim. Kapağıyla, huzurlu bir içeriğiyle aradığın şey kütüphanede saklı. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Çok güzel. Konusu da çok güzel. İçerisinde 5 farklı insanın hayatını okuyoruz. Fakat sıkıntılı hayatlar bunlar. Bir yerde tıkanıyor hayatları. Fakat nerede birleşiyor onların hayatları? Bir kütüphanede. Kütüphanede nasıl bir kütüphane? Bir orada karakterimiz var. Sayuri. Sayuri Komachi. Of. Japonya'da geçiyor isimleri fark ettiğiniz gibi. Herkes böyle daha ufak tefektir Japon insanları. Fakat Sayuri biraz fazla iri bir kadın ve kütüphaneden sorumlu yıllardır. Ona gelen bu 5 farklı insan bir kitabı aradığını söylüyor ve onlara verdiği kitapla bu 5 farklı insanın hayatındaki aradıkları soruların cevaplarını buluyorlar. Çok keyifli okuyacağınız muazzam bir kitap. Çok feci şekilde tavsiye ediyorum. Harika bir kitap yani. Eylül ayımın kitabıydı. Bir başka Eylül ayımın kitabı da çok tesadüfen aldım ben bu kitabı. Artemis Yayınlarından. Güneş Parladıkça Mary Ellen Taylor. Sanırım tek kitabı bizdeki. Bunun konusu da çok güzel. Bir sahil kasabasında geçiyor Amerika'da. Bir babaanne var, Ruth. Bir de torun var, Ivy. Babaannenin bir oteli var sahil kasabasında. Ivy ile beraber onu işletiyorlar ama Ivy orada aşçı. Fakat bir müddet sonra Ivy aslında daha kariyer yapmak için New York'a geçiyor, yerleşiyor hatta. Aşçılık hayatına orada devam ediyor. Fakat bir müddet sonra Amerika'daki biliyorsunuz kasırgalar çok kuvvetlidir. Kasırga bu oteli maalesef yıkıyor, hasar veriyor ve otele yıkım kararı alınıyor. Bu bir müddet sonra da zaten babaanne kalp krizinden vefat ediyor. Ivy'nin tabii ki sahil kasabasına geri dönüp babaannesinden kalan eşyaları, evi toparlaması gerekiyor. O eve geldiğinden itibaren değişik sırlar ortaya çıkıyor. Eski erkek arkadaşının Çok samimi olduğu kendi dostuyla beraber evlendiğini görüyor. Çocukları olduğunu görüyor. Ben bir spoiler vermiyorum. Bu zaten arkasında yazıyor. İkili bir okuma, ikili bir hayatı okuyoruz. Pardon, ikili bir anlatım okuyoruz daha doğrusu. Bir babaannenin hayatının ağzından fakat küçüklüğü, Ruth'un küçüklüğü ve Evie'nin şimdiki hayatını, bu geçmiş ve şimdikini birlikte okumak sırları beraber su üstüne çıkarıyor. Çok güzeldi, çok huzurluydu. Harika bir kitaptı. Çok güzel zaman geçirirsiniz bu kitapla. Son okuduğum roman Ivan Bunin. Arsenyev'in Yaşamı. Ivan Bunin kim? 1933'te Nobel Edebiyat Ödülü alan ilk Rus yazarımız. Şimdi yazarımız der ya, yazar. <laughs> Ve şimdi Arsenyev'in yaşamında da yaklaşık çocukluğundan başlıyor, hayatının sonuna kadar olan yaşamını bir Rus dönem hikayesi. Epik tarih seviyorsanız, ayrıntılar çok seviyorsanız kesinlikle tavsiye edebileceğim çok akıcı bir roman. Devrim öncesi Rusya'nın da zamanını merak ediyorsanız kesinlikle önerebileceğim bir kitaptı. Okuduklarım, aldıklarım ve şu an okuduklarım izlediniz. Hepinize iyi hafta sonları.